Merhaba sevgili gençler, ben matematik öğretmeniniz Mevlüt Yılmaz. Bugün sizlere yeni ünitemiz fonksiyonların ilk çalışma kağıdı olan çalışma kağıdı yirmi üçün sorularını çözeceğim. Konumuz fonksiyon kavramı. Hemen sorulara geçelim. Soru bir. Bir aracın aldığı yol hızına bağlıdır cümlesi için ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bakalım. Aracın aldığı yol bağımlı değişkendir. Evet, hızına bağlı dediği için hız bağımsız burada. Aracın aldığı yol bağımlı değişkendir. Bu doğru. Bu durumda hız bağımsız değişken. Evet, cümleye göre o da doğru. Aracın aldığı yol hıza bağlı bir fonksiyondur. Evet, hız bağımsız değişken olduğu için hıza bağlı yazabiliriz. Aslında hatta bunun formülü de var. Zamanla alakalı tabi olması lazım. Yol eşittir hız çarpı zaman. Bu durumda üçü de doğru olduğu için cevabımız E. İkinci soru, A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonunun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu fonksiyonun tanım kümesi A, görüntü kümesi bu elemanların gittiği değerleri içeren kümedir. Yani sıfır, bir ve beş olan küme. B şıkkı oldu. Üçüncü soru, aşağıdaki eşleşmelerden hangisi bir fonksiyondur? Şimdi fonksiyon olma şartları neydi? Tanım kümesinde açıkta eleman kalmaması lazım. O yüzden A, burada eleman var. B açıkta eleman kalmış. E şıkkı bu yüzden gitti. İkinci şart neydi? İkinci şart da bir eleman yalnızca bir yere gidebilirdi. İki yere gidemezdi. O yüzden burada da B şık, B'deki eleman iki farklı görüntüsü olduğu için C şıkkı da olamaz. D'ye baktığımızda evet, tanım kümesinde açıkta eleman yani boşta eleman yok ve bir eleman yalnızca karşıda bir görüntüye sahip bir yerle eşleşmiş. Bu durumda cevabımız D şıkkı oluyor. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi A'dan B'ye bir fonksiyon değildir demiş. Az önceki mantıkla baktığımızda burada bir sıkıntı göremedim. Burada da yok. Tanım kümesinde açıkta eleman yok. Evet, bu bir elemanın iki yere gitmesi sebebiyle D şıkkındaki bu fonksiyon ya da bu ifade eşleşme diyeyim ya da bir fonksiyon değildir. Diğerlerinde bir sorun yok. Beşinci soru, A ve B kümeleri verilmiş. Buna göre A'dan B'ye tanımlı aşağıdaki eşleşmelerden hangisi bir fonksiyondur? Fonksiyon olması için bu A kümesi yani tanım kümesinden hepsi, hep bütün görüntü olması lazım hepsinin. Şimdi burada bir, iki, üçünün görüntüsü yok. Bu olmaz. Burada bir, iki, üçün görüntüsü yok. Ayrıca bir de bir, üç tane yere gitti görüntüsü olduğu için bu da fonksiyon olmaz. bir, iki, üçün görüntüsü B şıkkı olabilir. Bakalım burada. Evet, burada da iki tane iki olduğu için olmaz. Burada da dört zaten böyle bir eleman yok tanım kümesinde. Olmaz. Şundan dolayı B şıkkında bir sıkıntı yok. birin, ikinin ve üçün görüntüsü farklı farklı var.
Cevabımız. Altıncı soru da beşinci soruna benzer bir soruymuş. Bu soruyu sormasak da olurmuş çünkü benzer mantıkta. A'dan B'ye tanımlanan aşağıdaki eşleşmeler hangisi bir fonksiyondur demiş. Yine A, B, C, D, A tanım kümesi olduğu için A, B, C, D'nin hepsinin bir görüntüsü olması lazım. Burada yok. D'nin yok. Burada var, burada var. Burada A, A, bak burada zaten yok ve A iki yere gitmiş. O yüzden gider. A, B, C, D. D'nin iki tane görüntüsü var. Nerede pardon? A yok. A, B, C. Ha, C'nin iki taneymiş pardon. C'nin iki tane görüntüsü var. O da oradan gitti. Ee, A, B, E var. Tanım kümesinde böyle bir eleman yok. Bu da oradan gider. Ve A, B, C, D hepsinde farklı olarak gittiği için C şıkkı doğru cevap. Yedinci soru A kümesinden B kümesine tanımlı F ifadesi bir fonksiyon olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır? Bu bir fonksiyonsa bir, iki, üç, dört hepsinin görüntüsü olmalı. Ee, iki var. Tamam. üç var. O halde M ve N mutlaka biri bir. Yani M eşittir bir, N eşittir dört veya M eşittir dört, N eşittir bir. Yani bunlardan biri olmalı ama zaten bize onları sormadığı için M artı N'nin toplamı hiç değişmiyor. Neticede beş çıkıyor. Cevabımız C şıkkı oldu. Sekizinci soru bir yorum sorusu duruyor, gibi duruyor. A kümesinden B kümesine tanımlanan f fonksiyonu için. Evet, D ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Görüntü kümesi B'dir demiş. Bakalım görüntü kümesi F A B midir? dört. Görüntülerde dört, üç, beş var. Evet, üç, dört, beş bu doğru. Tanım kümesi A'dır. Zaten fonksiyonu öyle tanımlandığı için tanım kümesi A olmak zorunda. Bu da doğru. Değer kümesi üç, dörttür. Değer kümesi zaten soruda tanımlandığı için B kümesine hediye edilmiş. O yüzden değer kümesi de üç, dört, beş olmalı. Bu yanlış. Bu durumda bir ve iki ifadeleri doğrudur. Dokuzuncu soru ve son sorudayız. F A'dan B'ye kural iki x eksi birmiş. Buna göre görüntü kümesi bu olduğuna göre A kümesinin elemanların toplamı kaçtır? Görüntü kümesi o zaman iki elemanları götüreceğine göre iki x eksi biri eksi üçe götürüyorsa bu eleman kaç olur bakalım. Eksi iki x eşittir eksi bir olabilir. Görüntü kümesindeki bu kurala göre bire gidiyorsa, yani şunu alıyorsa bu zaman bu x eşittir bir olabilir. Ve aynı kuralla ikiye gitsin. ikiye gidiyorsa buradaki tanım kümesinden hangi elemanmış bakalım. X eşittir üç bölü iki olabilir.
Burada eksi bir, üç bölü iki. Şimdi A kümesinin elemanları toplam. Bu durumda A kümesinin elemanları eksi bir, bir, yani şunlar oluyor. Ve üç bölü ikidir. Bunları topladığımızda eksi bir ile artı bir zaten sıfır yapar. O halde üç bölü iki çıkacaktır. Cevabımız C. Şimdi bu çalışma kağıdının soruları tabi aşırı kolaydı. Seriyi bozmamak için çözdüm. Yoksa bunu çözmeme ihtiyacınız yoktu gençler, biliyorum. Ee, seri bozulmasın diye bunu da çözmüş oldum. Bir sonraki çalışma kağıdında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.